Siz kimsiniz Kılıç? Yakışanı yaptınız mı?
Yaptık. Yaptığımız için ziyaretimiz burada gerçekleşiyor. Kabrinizde değil. Uzun yaşamanızı dilerim. Necmi! Babayı alma da. Seni bulunduğun yere getirenler oradan almasını da bilirler. Anladın değil mi? Anladım. Birlikte çalışacağımız insanların her şeyini bilmek isteriz. Güçlerini de, zafiyetlerini de. <laughs> Ne olan testere? Ne çabuk korktun yenilmekten ha? <laughs>
İhanet seni baron yapanları hiçe saymaktır.
Al Capone demiş ki, çocukken her gece Tanrı'ya bana bir bisiklet vermesi için yalvardım. Sonra baktım ki Tanrı'nın çalışma yöntemi bu değil. Gittim ilk bisikletimi çaldım. Ve ondan sonra her gece Tanrı'ya beni bağışlaması için yalvardım. Tuzağa düştük.
Beni öldürmek gibi.
Ne vereceğine bağlı.